Merhaba arkadaşlar. Bu şu kasaba ziyaretçisi barınağı gezdirme görevi var. Bunu bilmeyenler olabilir. Size bunu göstermeye çalışacağım. Şimdi kasabaya geldik. Şuraları bir toplayalım. Neye göre veriyor? Ona bakacağız. Bakalım şimdi. Şu yol kısmına gelirlerse, bakın mesela bu geliyor galiba. Böyle konuşacak. Sonra buraya gelecek, hediye bırakacak. Başka var mı öyle gelen bilmiyorum. Şimdi hediyesini bırakıp gidecek. Bunların üzerine zaten tıklanmıyor. Şimdi bakın 1'de 2 olacak. Barınağı gezmiş oldu yani. Bu nasıl oluyor? Bakın şurada pati işaretini görüyor musunuz? Onları barınağı gezmiş olanlar öyle yanlarında pati işareti olanlar olacak. Ben şimdi onu işaretledim. Bütün görevden onu yapmanız gerekiyor. Öyle bir özellik var. Başka da yok zaten burada. Bir 3 tane de toplayalım. Burada göremiyorsunuz tabii ne olduğunu. 18 tane olmuş. Dediğim gibi burada işte o pati işareti olanları göndereceksiniz sadece. Bu barınak gezdirme görevi sadece o yanlarında pati işareti olanlarla geziyorlar. Diğerleri barınağa uğramamış oluyor yani.
Yarın. Ha, bir dakika, burada da varmış. Ben bunları görmedim. Yaptım diye hatırlıyorum çünkü. Bakın şimdi yine o patili olanlar varsa aralarında gezmeye geleceklerdir. Hiç gezmeye gelen yok mu aralarında? Bakalım. İlla birisinin çıkması lazım. Bak bu hayvanlar çok büyük diyor. Şimdi yalandan gezecek. Bu ne? Yani böyle diğer bir binaya atmayacak sizi. Bak bunu atmıyor. Bu gezip gidiyor zaten. Terk etmiş oluyor burayı. Böyle tamamlanmış olacak görev. Bitti. Farm Pass'ı da uzatmışlar. Bakın. Gidiyor da gidiyor daha. Ama aynı şeyleri veriyor, kötü. Biz tamamladık hepsini zaten. Şunları almamıza gerek yok yani. 10 elmas istiyor. 2-3 elmas istese anlarım. Çok istiyor. Nereye kadar gidecek? Buraya kadar. Bu barınak gezdirme görevi de böyle arkadaşlar. Ne verdi bana? Şurada var zaten, ne gerek var. Evet. Diğer videolarda görüşmek üzere.